Şutu gönderdi.
Evet, İlk vuruşumuz gol oldu.
İnanılmaz bir gol.
Güzel bir gol attık.
Ve
Evet sayın seyirciler, Bal Ligi'ne yükseldik. Bakalım rakibimiz hangi kamil ve hangi ülkeden olacak? Bekleyip göreceğiz. Bal Ligi biraz zorlu bizim için. Çünkü bizim biraz fakir. Bakacağız, göreceğiz kimin de aşağı daha büyük. Eğer bir rakip bulursak güzel bir maç olması dileğiyle. Hadi bakalım. Rakibimizi bulduk. İnşallah S T'de sıkıntı yoktur. Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Sorun değil. Rakibimiz Türkiye'den. Kazananın ve kaybedenin fark etmediği bir mücadele olsun. Haydi bakalım. Helal olsun lan sana. Ayar yapıp da beni ayar etmedin.
Fenerbahçe için bir kez daha hayal kurma zamanı. Tribünlerden yayılan umudun dört bir tarafta yankılandığına hiç şüphe yok. Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı.
<laughs> Sesini biraz kısalım. Yankılanmasın.
Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Zorlu mücadele başladı sayın seyirciler. Hadi bakalım.
Müsabaka başladı.
Vurduğumuz gol olsun diyoruz.
Maradona ilerleyecek bir yol buldu. Şutu gönderdi.
Evet, İlk vuruşumuz gol oldu.
İnanılmaz bir gol.
Güzel bir gol attık.
Ve rakip için işler şimdiden kötü görünmeye başladı. Bu kadar kaliteli bir futbolcudan böyle müthiş bir açılış golü yediler.
Mbappe Reis'le. Hiç sevmiyorum aslında bu adamı. Yani bendeki kartı kötü.
Savunma için karşılaşmanın geri kalanı bu durumun tekrarını önlemeye çalışacakları uzun bir sınava dönüşebilir.
İlk şutumuz gol oldu sayın seyirciler.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Fenerbahçe bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Rakiplerin arasından
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Oo, yanlış yaptık. İyi vurdu.
bitirmek istiyor.
İyi vurdu. Kim varmış onda?
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri.
Bakmamıza izin vermedi. Sorun değil. Merak etmiştim kimin vurduğunu.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Göremedik. Belki bir dahaki şutunda.
Hernandez
Oğlum oraya değil ya. Geri yukarı verecektin ya.
top sürmeye devam ediyor.
Allah Allah.
Güzel ilerledi. Dembele ilerliyor.
Bazen yapıyor böyle.
Çok güzel fırladı.
Yerde vurdu.
Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Sayarı yaparken. Lan oğlum yapmayın şöyle hatalar.
Ve top takıma geri dönüyor. Uzun oynadı. Soldan güzel koştu. Upamecano mücadeleden galip ayrılıyor. Çeyrek saati geride bıraktık. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor bir sıfır. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı.
Yapma be Drogba ya.
Fred. Tempo yükseltebilirler. Ve müdahale geldi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Şahane bir müdahale. Fred. Şuta çeviriyor.
Maradona attı, iki oldu sayın seyirciler.
Kusursuz bir gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Çok ama çok basit, kaçınılmaz bir son.
iki sıfır öne geçtik. Bal Ligi'ndeki ilk maçımızda iki sıfır öndeyiz.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Hadi bir topu al. Manuel Neuer.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Hiç belli olmaz. O Roberto Carlos'u var, helal olsun. Keşke benim de Roberto Carlos'um olsa.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Baba diyor bana niye almıyorsun? Benim de bir Roberto Carlos'um olsa.
Momo,
Benim de bir Costa Curta'm olsa.
Fred, ilginç bir top geldi. Pasını verdi. İşte karşı hücum için fırsat. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
O sakin. Bir adam eski yakalandık. Kademeye girdik, iyi. Oğlum adamsın. At Drogba'nın üstüne doğru.
Maradona ve müdahale geliyor.
Messi.
Oo, iyi yere gitti top.
Dembele.
Top iyi yere gitti de kötü kullandı.
Büyük farklı dışarıda.
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Kötü kullandı, olsun. Problem değil.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Bir sonrakini belki daha iyi kullanabilir. Hadi bakalım. Kademeye giriyoruz.
Fred. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Sağ kanada oynadı. İlerlemenin yolunu buldu. Maradona! Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Elbise güzelmiş ama. Evet Simen.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Tekrar deneme şansı doğdu. Sola doğru bir top. Mbappe.
Burayı attıramadık.
Tekrar müdahale geldi.
Uzaklardan deniyor.
Ne kayağından yatıyor?
Fred. Şansını deneyecek.
Oo, süper gol attı.
Sıra dışı bir gol.
Güzel gol attı.
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
İzleyelim lan. İzlettirmek istemedi.
Devre arasına girmek üzereyiz. Çok iyi zamanlama.
He, adam da Roy Makaay'mış.
Tertemiz dokunuş.
Bırak da atsın.
Muhteşem bir vuruş.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkın.
Vurdu gönderdi. Çok güzel bir gol.
Ne olacağı belli olmuştu.
Gol geldi.
Ne olacağı belli olmaz demiştim.
Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Two added minutes has been indicated.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını...
Drogba, şu topa niye koşmazsın sen ya? Niye koşmazsın şu topa ya?
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Fenerbahçe nereden bakarsanız bakın alışılmadık bir maç ortaya koydu.
Neyse, Drogba'yı siktir edeceğiz şimdi.
Goller var, pozisyonlar var ama önde olan bir takım yok.
Güzel maç oluyor. Üst oldu. Bol gollü.
I'd like to draw your attention to the screen right now for information on our shuttle bus service.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor iki iki.
Substitution for
Kadıköy'de Fenerbahçe Fenerbahçe'ye karşı.
number six, Didier Drogba.
Fenerbahçe Spor, Fenerbahçe İdman Yurdu'na karşı.
Fenerbahçe karşılaşmanın ikinci yarısına başlayan takım olacak.
O hatayı affetmemem lazım.
The twenty-two, Darwin Núñez.
Nunez diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek.
Maçın
Mbomo topu geri alıyor.
Son vuruş. Bakalım ilk kim yetişecek? Romo. Messi. Sola yolluyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Messi. Messi! Muhteşem bir kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Hemen müdahale etti. Adams. Kontratak şansları var. Maradona. Hernandez. Defansın arkasına. Hernandez. Ortaya doğru yol. Çok yükseklerden bir kafa. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Maradona skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Sol kanada oynadı. Kunde ön sezilerini devreye sokuyor. Nunez.
Hoca penaltı.
Fenerbahçe derin bir nefes alıyor.
Penaltıydı hoca ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Bu sefer olmadı. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Tehlikeli bir vuruş.
Hoca vermedim penaltıyı.
Mükemmel.
Söveceğim şimdi ya.
Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Değerli bir fırsat. Kontratağa başlatabilecek mi? Rakibini hızlıca geçti. Bitirebilecek mi? Can sıkıcı bir durum. Bitirebilir mi?
Attık sayın seyirciler.
Gol!
Toplan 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 toplan.
Fenerbahçe'nin golü!
Bu sefer hatayı affetmedik.
Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Romo hiç acımadı. Savunmada çatlaklar oluşmaya başladığında cezayı kesecek isim belli. Az önce de buna şahit olduk.
Niye değil oğlum ya.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Messi!
Yapma oğlum ya.
Etkileyici bir gol. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Abi işte ikon, ikon oyuncular olunca böyle oluyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar. Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Taça çıktı. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Koşan arkadaşına doğru ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Roberto Carlos var orada. Geçer mi? Bir
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve pasa müdahale geldi.
tane daha yersek çıkartamayız.
Gravenberch.
Ona vurdurmayın.
Messi!
Ona vurdurmayın.
Ve top sahipsiz kaldı.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Oğlum oraya değil ya.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Araya girdi. Güzel hamle. Hemen müdahale etti. Aradan gönderip kaleye. Top boşta.
Hayda. Tüh. Atarsak bol gollü güzel bir maç oldu. Seyir zevki yüksek. Ya maç bitti. Neyi bekletiyorsun amına koyayım ya. Oyun soğudu be. Sövmeyeceğim diyorum arkadaş, adamlar kendine zorla sövdürüyorlar amına koyayım ya. Eğer yanlışlıkla burada bir gol atarsam iki dakika bekleteceğim. Yapma.
Şut şansı. Nunez.
On da gol oldu. Vallahi da attık.
Gol! Fenerbahçe'nin golü. Yeniden öne geçiyorlar.
Şimdi sen beni bekletirsin ha.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Sen beni bekletirsen ben de seni böyle bekletirim.
Yanlış anlamayın, inadına bekletiyorum. Bir aklı başına gelsin. Yücelik yaptığımız yok. Neyse bir doksan saniyede doksan saniyede biz bekletiriz.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor.
Hayır.
Konsantrasyon çok önemli. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Ortanın kalitesi büyük önem taşıyordu. Sonuç alamadılar. Fenerbahçe için kontratak fırsatı.
There will be three minutes added time.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İleri doğru. Maradona tam koşu yoluna attı. Palmer topun peşini bırakmıyor. Müdahale hiç gecikmedi.
dört üç kazanıyoruz sayın seyirciler.
Buraya kadar maç bitti.
Güzel bir maç oldu.
Kıran kırana bir mücadeleydi.
Bol gollü.
İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.
Fenerbahçe Fenerbahçe'ye karşıydı ama olsun. Sorun değil. Karşımıza çıkan rakip Türkiye'den oldu.
Nunez maçın adamı seçildi.
Biz de kazanmasını bildik.
Please
Fazlasıyla hak etti.
Alırım bir like'ınızı.
immediately.
Fenerbahçe işi son dakikalara bıraktı.
Teşekkürler ediyorum. Şşt, taşlarınızı yerim.
Bizim de güzel bir mücadele izlememize olanak sağladı.
Bir abone olun. Bir like atın lan.
Kararlılığın ve istikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz
Sizin ciğeriniz yanmasın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.